Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Evet, kafa topu serimizin üçüncü videosu olacak bu arkadaşlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar maçlara. Evet, bu arada yirmi abone olmuşuz. Hepinize çok teşekkürler. Yani teşekkür ederiz. Şöyle çekelim. Bakalım nasıl gidecek maç. Ben çok iyi yani oynayamıyorum biliyorsunuz. O yüzden yani. Neyse arkadaşlar, ben maça odaklanayım. Siz de izleyin. Şu an full konsantre olmaya çalışıyorum. <clears throat> Biraz sesim kısık arkadaşlar yani. Adam kafayı yedi ya. Uçan ayakkabı çok işe yarıyor. Adı böyle, uçan ayakkabı. Çok işe yarıyor zıplamada. Bir de bu karakterin de zıplama gücü ay ve e, vuruş gücü de bayağı güçlü arkadaşlar. Onu nasıl tuttum ben ya? Gol yiyorduk. <laughs> Maç bitti arkadaşlar. Ben kafa topunu biliyorsunuz yani çok oynamıyorum. Ö- öylesine oynuyorum. Yani genelde e, şey oynuyorum. E, Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. E, bu videodan sonra da bu, bugün iki video atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bir kafa topu videosu olacak bu. E, bir de şey Dream League Soccer'a başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani başladım da ben serisine başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Neyse ben konsantre olayım arkadaşlar.
Ya zıplamayacak zannettim. Hadi bir şans belki. Of, güzel çevirdik maçı arkadaşlar. Yani bugün iki video atacağım. Çünkü üç gün üç gün video atmamıştım ben arkadaşlar. Üşenmiştim. Onun telafisini bu videolardan çıkaracağımı düşünüyorum. Yani siz de videolarıma like atarsanız ve kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve işte like atıp abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Bu adam hiç maçı bırakmıyor arkadaşlar ama ben de bırakacak değilim yani. O kafayla vurduğum çok güzel gitmişti. Ya kazanamayacaksın abi. Ekstra süren yoksa. Şöyle bir şey deneyeceğim. Neyse arkadaşlar, bu maçı da galibiyetle tamamladık. Ben şimdi reklama atlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Reklama atladım. Telif falan yeriz diye. Belki işte riske atmayalım. Bol şans yani. Ben çok kendimi övmediğim için. O adam da güzel oynuyor. İkimizin karakteri aynı galiba. Ya erken zıplayacaktım. Gol. Neyse ben yine susayım arkadaşlar. Of, orada vuramadım. Sen bana yerden gol atacağını mı sanıyorsun? Biraz dalalım kafa göz. Sinirimi çıkardım. Evet. üç bir. Güzel. Yani güzel oynuyormuşum ben. Bunu öğrendim de yani çok övmeye başladığımda gol yiyorum. Bakın gördünüz mü? Ya al işte ya. O güzeldi.
Ya abi ileri atıldığımda adamın seviyesi yüksekse yüzde yüz gol atıyor. Of, çok güzel gol attık uzaktan. Gol olur mu? Olmadı. Ama o attı. Sizlerle beraber oynamamız için, dostluk maçıyla beraber oynamamız için yani e, adımı sol üstte görebilirsiniz arkadaşlar. Oradan. Abi yedi yedi yaptı. Ve affeder miyim? Affetmem. İşte bu. Zorla da olsa kazandık arkadaşlar. Ben yine reklamı atlayıp geliyorum. Ve geldim arkadaşlar reklamı atlayıp. Bu da son maçımız olsun. Oh. Güzel oynuyor herhalde. Aa, B S yüz otuz herhalde Brawl Stars oynuyor. Hızlı başladık. Biraz gaza geldim ya. Şöyle, heh, tamam biraz geri çekilelim de. Şöyle vuralım. Şöyle, heh, güzel. Tamam, bu maç bizde galiba. Neyse arkadaşlar. Maça odaklanayım ben. Galiba adam korku, korkup kaçtı. Topa bakın, tam scoreboard'un orada. Ortadaki çizginin orada kalmış arkadaşlar. Şeyin orada, sürenin orada kalmış. Adamın ifadesi nasıl açık? Bende kapalı. Of, nasıl yedim? Şimdi bir şey yayınlayacağım. Ama ilk önce gol atmam lazım. Heh, bakın şimdi. Ya neyse arkadaşlar, zaten kazanacağız. Yani. <laughs> Adam sinirlendi ya. Sen maçı çevireceğini mi sanıyorsun? Bir saniye. Heh.
Kendi kalesine attı arkadaşlar. Hadi bir gol daha. Tamam. Şöyle. Tamam, maçı kazandığımız belliydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.